Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ev vlogu çekiyoruz. Ben çünkü evimi değiştirdim. İyi seyirler. Böyle asansörleri böyle şeylerle kapladım. Çiçek gibi şeylerle. Evet, asansörü böyle süslemek istedim. Oturma odası da böyle. Şu ışık tam gecede belli oluyor. Şöyle göstereyim. Bakın şu anda açık, şu anda kapalı. Evet, şimdi geri aydınlık yapalım. Burada da çocukların odası bu tarafta olduğu için ben de küvet yaptım buraya. Burada da Mickey Mouse'la ayna var. Böyle. Ondan sonra böyle çocukların yatağı bu Vicky'nin, bu da Ricky'nin. Evet, bunlar da dolapları şöyle. Bunu da şeyde yapıyorlar. Köpeklerini yatırıyorlar. Evet, böyle oturma odası yani alt kat böyle oldu. Şimdi üst kata çıkalım. Evet, burası da böyle havuzun, böyle geceleri özellikle böyle şezlonglara oturuyorlar. Böyle bakın, ışıklandırma böyle bu da. Çok güzel. <laughs> Bence çok güzel. Siz kaç puan veriyorsunuz? Yorumlara yazın. Burası da yine aynı. Burada iki dolap var çünkü birisinde şekerli şeyler var. Diğerinde de böyle etili şeyler var. Burası da köpeğinin mama yeri. Böyle basıyor, yiyor orada. Burada da böyle perdeleri açık küçük bir oturma odası koydum. Burası da banyo. Banyoda tuvalette yani birleşik yaptım. Burası da yatak odaları, şöyle göstereyim. Ay, içi boşmuş. Ben bunun içini doldurmuştum. Neyse, tekrar doldururum diğer videoda. Evet. Evim böyle güzel, çok güzel bence. Siz de kaç puan veriyorsunuz? Yazın lütfen. Bence çok güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bizi izlediyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.